Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Gül'ün Örgü kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olun, yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Size şimdi bir güzel yelpazeli yelek modeli yapacağım. Şurada zincir çektim. Üstüne 3 zincir çektim. Üstüne 8 tane trabzan yaptım. 3, 6, 8. Şimdi size göstereyim. Sökeyim göstereyim isterseniz. Şöyle zincirimizi çektik. Zinciri çekince ben şuraya bir zincire, ikinci zincire böyle batıyorum. Balık sırtı yapıyorum buraya. Şöyle 8 tane batacağım ben buraya. Aynı yere 8 tane batıyorum. 3 6 zincirle beraber sayıyorum. 7 8 oldu. Şimdi 3 zincir çekiyorum. Üstüne devam ediyorum. 1 2 3 dördüncü trabzanımıza batıyoruz. 8 tane de bura batıyoruz. Böyle yapıyoruz. 8 8 battım. Bu balık sırtı olarak gidiyorum. Bunu yeleğimin lastiği olacak. 1 2 3 4. Dördüncüye 8 tane batıyorum. Böyle. Aynı yere, yani dördüncü deliğimize şeye 1 2 3 dördüncü yuvamıza 8 tane batıyorum. Tekrar dönüyorum. Dördüncü yuvamıza 8 tane batıyorum. Böyle yeleğimizin lastiği oluyor bu. 6 7 8. Bu yeleğimizin lastiği olacak. Bitirdik hanımlar. Şu yeleğimizin lastiği olacak. Yazlık yeleğimizin lastiği olacak. Bu şimdi başlıyorum. Şöyle 2 3 tane trabzan yapıp 2 zincir çektim.
O yaptığımı söktüm hanımlar. Şimdi şu delik, şu yuvarlara bata bata yeleğimizin bitmiş hali gibi olsun diye size küçük bir parça göstereceğim. Şöyle tırmanıyoruz. Çünkü bitirdiğimizde, tırmandığımızda o modelimiz de yine aynı olacak. Şuraya modelimizin ön, şu yeleğimizin ön tarafı olacak. Size onu göstereceğim. Buraya batıyorum. Yeleğimiz önü güzel olsun. 3 6 6 yaptım burayı. Şuraya boşluk, şuraya model ne oluyor? Bizi iki zincir çektim. Şimdi yeleğimizin modelini size göstereceğim. Şöyle tığıma ipimi bir doladım, iki doladım. Yelpaze yeleğimizin bir zincir çektim. İki tığıma ipimi sardım. 1 2 3 seferde çekiyorum. 1 2 3 2 2 sarıyorum tığıma ipimi. 3 seferde çekiyorum. İpime tığımı böyle 1 2 sarıyorum. 3 seferde 2 2 çekiyorum. Sonda hepsini çekiyorum. Şöyle 1 2 3 3 6 tane yaptım. Bir zincir çekiyorum aramıza. Böyle 2 3 3 6 7 tane yaptım. Şuraya 2 tane trabzan yapıyorum. Yelpazemizi ayakta tutsun diye. 2 zincir çekiyorum. 2 tane ipimi tığıma sardım. Şöyle 1 1 2 3. Şöyle iki sefer sarıyorum. 1 2 3. Modelimiz böyle yaptım. Şöyle. Şimdi tığıma 2 zincir çektim. Şöyle 1 2 sık iğne yapıyorum. 1 2 aralarımıza 2 tane sık iğne yapıyoruz. Karşıya geçiyoruz. 1 şöyle yaptık ya. 1 2 3. Şunun tepesine 3 zincir çekiyorum. 1 2 3 1 2 3. Şu ortadaki, yani 7 tane yaptık ya trabzanımızı, uzun trabzanımızı, onun üstüne 3 zincir çekip şuraya karşıya geçiyorum. Bu yuvaya geçtim. 2 tane sık iğne yaptım oraya. Şöyle sık iğnelerimizi yaptık. Böyle modelimiz böyle oluşuyor. Bak. Böyle yazlık yelek. Modelimizin sonuna geldik. Bak. Şuraya yeleğinizin ön tarafı olur. Düğme yapabilirsiniz. Düğme ili açabilirsiniz. Şurada koltuk altındaki dikişli yer olabilir. Çünkü ben bunu küçük yaptım. Size gösterme amacıyla model olarak yani. Şura ön tarafınızda 4 tane trabzan, 5 olabilir. İstediğiniz kalınlıkta balık sırtı yapabilirsiniz. Şu alttakinden bu önüne yapabilirsiniz. Şu alttakinden şuraya devam edip çıkabilirsiniz. Kenarımız dikişli ya da tığınızla dikebilirsiniz. Onun için öyle gösterdim. 2 zincir çektim. Tığıma 2 tane sardım. Şimdi ikinci modelimizdeyiz. Şöyle 2 tane sarıp çekiyorum. Bir zincir çekiyorum. Tığıma 2 tane sarıyorum. 1 2 üçlükte çekiyorum. 1 2 1 2 3. Bir zincir çekiyoruz. 2 tane sarıyoruz. 3 seferde çekiyoruz. 2 3. Şöyle sardık mı? Size bunu ben model amaçlı gösterdim. 1 2 3. Alize iple yapabilirsiniz. Yani kendi isteğinize bağlı. Hangi iple yaparsanız yapabilirsiniz. Lif ipiyle de yapıyorlar ama Alize iple daha güzel oluyor. İkinci modelimiz şöyle. İkinci modelimizin üstü böyle olacak modelimiz. Şimdi üstüne dönüyorum. Bekliyorum. Bak size böyle güzel bir model yaptım. Çok güzel bu modelimiz. Bu modelde şöyle de şimdiki yaptığım ön tarafını, yani önünüze gelen yeri şurayla yapabilirsiniz. Kremden, bu renkten yapabilirsiniz. Ben böyle balık sırtı da yapabilirsiniz burasını. Bu alt kısmı ya. Bu ön tarafını yapabilirsiniz. Sonra yine güzel bir işleme yapabilirsiniz. Burası dikiş yeri. Çok güzel bir model. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Like'larınızı ve yorumlarınızı bekliyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere.